Bildiğiniz gibi az önce Sayın Genel Sekreter'le çok samimi ve verimli bir görüşme yaptık. Kendisiyle ilgili olarak müzakerelere daha fazla müdahil olmasını, gerek kendisinin gerekse danışmanının olayın dışında kalmaması, müdahil olsun derken tabii ki çeşitli düşüncelerini bize ayrı olarak aktarmasını, yani müzakere masasına değil, taraflarla mekik diplomasisi yaparak görüşmeler şeklinde Genel Sekreterin veya Sayın danışmanının görüşleri varsa bize iletsinler. Çünkü biliyorsunuz doğrudan doğruya görüşünü hazırlayıp da müzakere masasına koyduğu zaman o sıkıntı yaratır. Dolayısıyla bizimle istişare edecek, Rumlarla istişare edecek. Ona göre eğer uygun görürsek o önerilerini biz müzakere masasında işlemeye, sonuçlandırmaya çalışacağız. Böyle bir prensip kararımız vardı. Bunu Sayın Genel Sekreter'e de ifade ettik. Tabii ki Türkiye'nin sorunları büyük. Bir kere Suriye olayları, Suriye'den gelen 1 milyon 200 bin aşkın göçmen. Şimdi IŞİD olayından sonra yine Türkiye hudutlarını geçip Türkiye'ye sığınan insanlar. Bunlar Türkiye'nin büyük problemleri. Ama bir de IŞİD olayı var. Bu olayda taraf olup olmama tartışmaları devam ediyor. Mısır'la dediğiniz gibi maalesef bir problem var. Onu da görüyoruz ve yaşıyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bazı cepheler olduğunu hissediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunu çok ama Türkiye büyük bir devlettir. Bu sorunları zaman içerisinde aşacağına inanıyorum. Tabii ki limanlarını ve hava sahasını Rum tarafına açmak demek, Kıbrıs Rumlarını tanımak demektir. Dolayısıyla Türkiye Kıbrıs Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanımadığını zaten müteaddit defalar söylemiştir. O bakımdan bizim bu konuda bir beklentimiz yok. Yani Kıbrıs Cumhuriyeti denen Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanıyacağını inanmıyoruz. Böyle bir beklentimiz yok. Ama Rumlar benim muhatabımdır Türkiye diye diye Türkiye olayın içerisine çekmeye, yani tanınma noktasına getirmeye gayret sarf etmektedir. Bunun mümkün olmadığını biliyorlar ama dış dünyaya vermesi gereken mesajlar olduğu için bunu tekrarlıyorlar. Bunları gündeme getiriyoruz. Müzakere masasında da Rumların aşırı istekleri karşısında kendi halkımızın beklentilerini ortaya koyarak tavrımızı netleştiriyoruz. Onun için Seçimlere, Cumhurbaşkanı seçimine daha oldukça zaman var. Nisan ayındadır. Ben özellikle bu konuyla uğraşmama düşüncesiyle Kasım'dan önce bu konuyu tartışacak değilim mesajını verdim.
Bahseden kritik anlamda.
Hatırlattığı için çok teşekkür ederim. Gerek Kıbrıs yönetimi, Kıbrıs Rum yönetimi, Cumhurbaşkanı lideri, gerekse Yunanistan Dışişleri Bakanı yapmış olduğu konuşmalarda Kıbrıs Cumhuriyeti'nin devam edeceğinden bahsetmişlerdir. Bu bana göre müzakere masasında olan bir konu değil. Burada iki kurucu devlet, eşit statüde iki kurucu devletin kuracağı yeni bir ortaklık devleti. Bu Birleşmiş Milletler parametresidir. Ama maalesef Rumlar ve Yunanlılar, bunu Yunan Başbakanı da daha önce gene ifade etmişti. Kıbrıs Cumhuriyeti Federal Cumhuriyet'e dönecek şeklinde ifadelerle geçiştirmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz Kıbrıs Cumhuriyeti zaten Rumların bizi ortaklıktan dışlayarak işgal ettiği bir cumhuriyettir. Yasal mı değil mi? Ama maalesef 1964'te Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde alınan kararla barış gücü gelirken Kıbrıs'a, o zaman da Kıbrıs Cumhuriyeti maalesef Rumlara bırakılmış gibi oldu. Geçici bir karardı. Görüyorsunuz sene 2014 bu karar geçiciliğini yitirmiş, devam ediyor. Onun için Kıbrıslı Rumlar hala Kıbrıs Cumhuriyeti'nin devamı olacak yeni ortaklık devleti şeklinde artık bunu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na taşıyacak kadar da zannederim kendilerini bilmez bir noktaya gelmişlerdir.